Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün 28 Temmuz Pazartesi, Bitcoin grafiğiyle beraberiz. Bu videoyu dikkatli izleyin çünkü bu tarihler geldiğinde ben bu videoyu yeniden paylaşacağım arkadaşlar. Bugün 2025'in sonunda bizi neler bekliyor? Şu an bu videoda anlatacağım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in <clears throat> 2011 yılından sonra yapmış olduğu yükselişin tüm noktası burada gösterilmiş durumda arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz dikey kırmızı çizgiler ise RSI değerlerine göre çekmiş olduğum çizgiler. Bu çizgiler arkadaşlar RSI'ın 85 ve 90 civarındayken yapmış olduğu trend dönüşlerine denk gelen noktalar. Bakın 2021 Mart'ta ayı sezonu başlangıcı, 2017'de ayı sezonu başlangıcı, Kasım'da 2013'te ayı sezonu başlangıcı ve 2011 Haziran ayında ayı sezonunun başlangıcı. Bunu neye göre belirledik? RSI'ın tepe noktalarına göre belirledik arkadaşlar. Yakın olarak gösteriyorum. Şu an bu noktadayız. Şuradan başlayacak olursam 2011 yılında RSI değeri 100'e çıktığı zaman ayı sezonu başladı. 2013 yılında 97'ye değdiği zaman ayı sezonu başladı. 2017'de 95 civarındayken ayı sezonu başladı. 2021 yılında 91 seviyesinde başladı ve şu an arkadaşlar ortalama 73 seviyesinde RSI değeri. Şimdi bu değer ne zaman bu trende temas edebilir? Ortalama hangi seviyede olabiliriz? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. <clears throat> Bu muhtemelen arkadaşlar bu trend Kasım 2025'te bu beyaz düşen trende temas etmesini bekliyorum. Bu eğer gerçekleşirse burası BTC'nin 2025 yılındaki rallisinin tepe noktası olabilir arkadaşlar. Bu da Kasım 2025'e denk geliyor. Bu yıl sonuna denk geliyor. Önümüzde 1, 2, 3, 4 ay var. Fiyat da arkadaşlar burada kutuyla belirtmiştim. Buna biraz sonra değineceğim. Şu an bizim için önemli olan geçmiş verilere bakarak bu trende her temas ettiğinde ayı sezonu başlamışsa ve BTC bu sezon ne zaman buraya değer, Bitcoin fiyatı kaç olur ve hangi tarihe denk gelir? Bunu hesaplamaya çalışıyoruz arkadaşlar, anlatmaya çalışıyoruz. Eğer Bitcoin Kasım 2025'te bu lokasyona uğrar ve RSI değeri 87-90 civarındayken temas ederse Bitcoin pik yapmış olur. Pik yaptığı seviyede arkadaşlar biraz sonra değineceğim. Pik yaptıktan sonra para Bitcoin'den çıkıp Ethereum'a akar. Ethereum'a girdikten sonra alt rally başlar. Bu alt rally de arkadaşlar şu aralıkta Kasım, şöyle açayım. Kasım ayı ile 2026 Mart ayı arasında, Aralık, Ocak, Şubat, Mart aralığı arasında altcoin'lerde en sert rally'nin yaşanabileceği tarihler olabilir ve burası hem yeni yatırımcının içeri gireceği hem de piyasadan bizim çıkmamız gereken sürece giriyor olabiliriz arkadaşlar. Daha önce Bitcoin şuralardayken 15.500 seviyesine düşebilir diye bir video paylaşmıştım. Çok izlenmişti, trend olmuştu. Bu videoda ona benzer arkadaşlar. Ben bu dediklerim gerçekleşirse bu videoyu yine alıntılayacağım ve o tarihte tekrar 2026'da paylaşmış olacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada Bitcoin fiyatı sabitlenince paranın Ethereum, Sol, BNB gibi altcoin'lere akacağını, majör altcoin'lere akacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Büyük altcoin'lerden sonra paranın Bitcoin'den çıktıktan sonra büyük majör coin'lere girdikten sonra da paranın tekrar el değiştirip küçük altcoin'lere girerek daha sert hacim yaparak daha sert bir rally yaşayacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu sezonun tepe noktasını ne zaman pik yapacağını, altcoin'lerin ne zaman sert rally yapacağına değindik arkadaşlar. Bu videoyu kaydedin, beğenin, yorum yapın ve bu tarihler geldiğinde ben tekrar hatırlattığımda arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza söyleyin, gösterin arkadaşlar. Eğer bu senaryo çalışırsa gelecekte de ben bu videodan kesitlerle sosyal medyalarda geri döneceğim arkadaşlar. Beni bu çöküşte, ayı sezonunda hatırlayanlar şuradaki videoyla hatırlıyorlar. 2026-25 sonunda da hatırlayanlar tekrar bu videoyla umarım hatırlarlar. Hem bol kazanç elde etmiş oluruz hem de dediğimizde gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Şimdi RSI'ya falan değindik. Şimdi burada 2020 yılında rally başlangıcından sonra bir ABC hareketine baktığımızda arkadaşlar fiyat olarak bana 145.930 122.125 dolar seviyelerini verdiğini gördüm. Bu trendi şöyle küçülttüğüm zaman RSI değeri logaritmik olarak küçülmeye meyilli ancak fiyat düzenli olarak yükseliyor arkadaşlar. Ama yavaşlayarak yükseliyor. Şuradaki sert yükselişler zamanla yavaşlamaya başlıyor. Bakın eğri şöyle gittikçe yataya geçiyor. O yüzden önceki 2011, 12, 13 yıllarındaki gibi sert rally Bitcoin'de beklemeyin. Ben de beklemiyorum. Şimdi buradaki harekete göre yukarıdaki trendimiz arkadaşlar 145.930 doları gösteriyor. Bu fiyatı bundan dolayı vermedim arkadaşlar. <clears throat> Şöyle sizin için tekrar Fibo düzeltmesiyle, trend temelli Fibo düzeltmesiyle bakayım. Bu benim kullandığım Fibo ayarlarına göre çizilmiş bir veri arkadaşlar. 1.618 seviyesi çok önemli biliyorsunuz. 120.833 dolar seviyesinde. 1.800 seviyesi 133.000 dolar, 2 seviyesi 145.708 dolar. Burayı kutu içine aldım. Şunu kaldırıyorum kalabalık olmasın diye. Bunu gösterme amaçlı çekmiştim. Bu hedefi aylar öncesinden çekmiştik. Şimdi buradaki alt noktaya 122.000 dolar seviyesine temas etmiş durumda. Buradaki Kasım ayına kadarki süreçte arkadaşlar, eğer Bitcoin yükselmeye devam edecekse şuradaki alanı da doldurup RSI ile de birlikte bu seviyeye temas ederse söylediklerimizin gerçekleşme oranı başlamış oluyor. Buradan sonra da en sert altcoin sezonunun yaşayacağımız alan burası arkadaşlar. Kasım 2025, Mart 2026 arasındaki seviye. Buradan sonra da tekrar olacağı şu arkadaşlar. Yani ekstra böyle işte kağıt paralar ortadan kalkar, altcoin'ler çöp olur. İşte devletler, bazı devletler ödemeyi, işte para kullanımını Bitcoin'e çevirir vesaire. Bunun gibi şeyler olmazsa o zaman da arkadaşlar yine tekrar bir ayı sezonuyla birlikte 45-46 bin, 50 bin dolar seviyelerine kadar bir ayı sezonu görüp buradan da tekrar bir rally başlayabilir. O da şöyle mi devam eder? Yani bu aralıkta mı devam eder? Yoksa burada yeni bir hat mı çizer kendine? Orasını da o zaman bakarız arkadaşlar. 2026'da deniz kenarında kahvemizi yudumlarken yorumluyor oluruz umarım. Bu videoyu kaydedin, unutmayın arkadaşlar. Umarım bilgilendirici, eğitici olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.